Ben Erdem Kılıç, İstanbul Topkapı Üniversitesi Dijital Oyun Tasarımı Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz gelişen dijital sektörün ihtiyaç duyduğu ve sürekli artan eleman ihtiyacını karşılamak ve kendine özgün bireyler eğitmek amacıyla kurulmuştur. Bölümümüz İstanbul Topkapı Üniversitesi'nin Balat yerleşkesinde bulunmaktadır. Genel olarak verilen dersler temel tasarım, desen, vektörel çizim, dijital tasarım, temel programlama, oyun motorlarına giriş gibi envai çeşit ders bulunmakta ve her yılda bunların önce girişlerini daha sonrasında da kendilerini detaylı bir şekilde öğrenmekteyiz. Uygulamalı derslerimizi bilgisayar laboratuvarında ve çizim atölyelerinde görüyoruz. Bölümümüzden mezun olmadan önce yaptığımız 20 iş günlüğü süren bir staj bulunmaktadır. Bölümümüzden mezun olduğumuzda çalışabileceğimiz alanlar aslında çok yönlü. Çünkü multidisipliner ve yaratıcı bir bölüm olduğu için ve çok farklı alanlardan da dersler aldığımız için oyunla ilgili her bölüm, her meslek dalı ve benzeyen işte reklam, yazılım ve animasyon gibi birçoğu alanda çalışma imkanımız bulunuyor. Küçük yaşlardan bu yana oyunlar oynuyorum, oyunlara ilgi duyuyorum ve bir süredir de yazılımla ilgileniyordum. Oyun sektörünün benim için uygun olacağını düşündüm ve bu yüzden dijital oyun tasarım bölümünü tercih ettim. İstanbul Topkapı Üniversitesi bu bölümüyle çok büyük bir fark yaratıyordu. Bu yüzden tercih ettim. Bölümü okurken bana sunulan imkanlardan en çok eğitim kadrosundan yararlanıyorum. Çünkü kendileri her birisi kendi alanında çok başarılı ve çok yetkin isimler. Bu yüzden benim gelişmemde ve bölümün ilerlemesinde büyük katkı sağlıyorlar. Mezuniyet sonrası hedeflerim aslında böyle söyleyince aklıma birçok hedef geliyor. İlk gelense öncelikle bağımsız oyun geliştirmek ve bunları kullanarak oyun girişimciliğine girip kendi oyun stüdyomu açmak. Üniversitenin akademik kadrosu iyi olduğu için ve bireyin kendini geliştirebileceği bir alan olduğu için, iş olanakları da ciddi anlamda fazla olduğu için aday öğrencilere bu bölümü öneriyorum. İstanbul Topkapı Üniversitesi Dijital Oyun Tasarım bölümünü tercih edecek olan arkadaşlara başarılar diliyorum.